Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu geçen seneden yetiştirmiş olduğumuz fidelerimizin tekrardan alttan filizlendirme yoluyla yeniden bu sene için kullanabileceğimiz hakkında olacaktır. Dediğim gibi geçen seneden kalma saksıdaki acı biber fidesini atmadık. Buradan yeni sürgün verdi 2 ay önce. Daha sonra bu kısımdaki üstünü kestik bölümünü. Buradan gücünü bu filize vererek yeniden yeşerdi ve meyvelerini vermeye başladı. Şu anda Şubat'ın 2'si. Gördüğünüz gibi çiçeğini açmış durumda. Siz de böyle saksıdaki biber fidelerinizi atmayarak, içeri alarak kışın yeniden filizlenmesini ve yeni sezonda da ürün vermesini sağlayabilirsiniz. Yine kanalımızda müsait olursak bunun biber vermiş halini de gösteririz inşallah. Dediğim gibi kışın içeri alıyoruz ve çıkan filiz bir tanesini bırakarak diğerlerini kesiyoruz. Yine burada eski filizin yerini de kesiyoruz. Dolayısıyla gücünü buraya veriyor. Şu anda Mart'ın 2'si Ankara'dayız. Ve çiçeklerini açmış durumda. Tabi güneşli bir yer ve 20 derecenin altına düşmeyecek şekilde en azından olması tercih edilir. Bu videomuz bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.